Evet arkadaşlar, ikinci bölüm için hepiniz hoş geldiniz. 4 fişekle başlıyoruz buradan. 4 mermiyle. Sağdan 2, soldan 2, tamam mı? Yolda gelirken şarjör değiştiriyorsunuz. Buraya sürtüye gelirken. Bu bölüm eleme bölümü. Bugün aramızdan bir arkadaşla vedalaşıyoruz.
Zorlu parkurlar, engebeler ve galip gelmek için yapılan amansız mücadeleler.
Bas! İşte benim favorim be. Rüzgar gibi eser şimdi.
Yarışmacıların tek hedefi birinci olmak.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüm için hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm eleme bölümü. Bugün aramızdan bir arkadaşla vedalaşıyoruz. Bu parkurumuzda turnikeyi kullanacağız. Nasıl turnike atılır? Ne zaman turnike atarız? Turnike ile başlıyoruz. Turnikemiz, gördüğünüz gibi elimizde bir tane benim turnike var. Çeşitli modelleri var. Şimdi turnikeyi <clears throat> nasıl taşıyacağız? Turnikeyi bir kere ilk önce en büyük uzvumuza göre ayarlıyoruz. Yani bacağıma, ayağıma giydiğim botu veya postalı ayakkabıyı da ayarlayarak bacağıma rahat girecek bir şekilde turnikeyi ayarlıyorum. Turnikemizi nasıl taşıyacağız? Nerede taşıyacağız? Turnikemizi gördüğünüz gibi burada IFAK'imiz içinde, ilk yardım çantamız içinde diyelim, taşımayacağız. Neden? Böyle bir şey olduğu zaman turnikemize ulaşmamız çok zor. Şurada bende olduğu gibi iki elimle, her iki elimle de ulaşabileceğim bir yerde olması lazım. Yani eğer iki elinle ulaşamayacağım bir yerde olursa turnikeyi doğru taşımıyoruz demektir. Bu plaka taşıyıcılarımız üzerine koyabiliriz. Böyle bir turnike taşıyıcısı kullanabiliriz. Veya bunu paraşüt lastiği dediğimiz sağlam lastikler var. O lastikle plaka taşıyıcımıza lastikle buraya bağlarız. O zaman şöyle bir avantaj var. Çekip hemen lastikten kopartabiliyoruz lastikleri. Ama bu lastikte taşıyorsak da işte güneşten, havadan, sudan lastik etkilendiği için sık sık lastiği kontrol edip değiştirmemiz lazım. Taşımayı anlattık. Turnikeyi ayarlarını anlattık. Bir de ne zaman turnike atacağız? Ya adam düşmüş mesela, çok kötü görünen bir yaralanma olabilir. Sıyrılmış burası, tamam mı? Gidip oraya turnike atmayacağız. Gittiğimiz zaman, yaklaştığımız zaman ya <clears throat> fışkırıyor artık kan, tamam mı?
Fışkırır bir şekilde. Buraya kesin turnike kullanmamız gerekiyor. Ampute olmuş, bacağını kaybetmiş, kolunu kaybetmiş. O zaman turnikeyi ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım. Veya işte kolu veya kan giydiği pantolon kan olmuş artık. Sırılsıklam, kandan sırılsıklam olmuş. O zaman ne yapmamız lazım? Turnikeyi kullanmamız lazım. Turnikeyi de dediğim gibi belli ölçülerde olması gerekiyor. Standart turnike kullanmamız lazım. Kendimize turnike atmamız gerekiyorsa yapacağımız şey şu. Sol koluma turnike atıyorum. Çektim. Gördüğünüz gibi ilk şey şu hareket çok önemli arkadaşlar. Burada şu üç parmağın girmemesi gerekiyor, tamam mı? İlk yaptığınız şey var ya, eğer şunu ilk hareketi sağlam yapamazsanız, tamam mı? Sonra bu çıkrığı çok sıkmak zorunda kalırsınız. Ve kanamayı durduramazsınız. Yani şu ilk yaptığınız hareket çok önemli. Sert, artık burada şeyi düşünmeyeceksiniz. Canı yanıyor. Düşünmeyeceğiz. Neden? Çünkü turnike can yakar arkadaşlar. Turnike yaptığınız zaman canınız yanar. Tamam mı? Ne yapıyoruz? Çıkrığı sıktık. Ah, taktık. Geçirdik bu şekilde. Hop. Buraya da zamanımızı yazıyoruz. Tamam mı? Turnike işte 15 dakikada bir gevşetilir. Böyle bir şey yapmıyoruz. Turnikeyi attık. Arkadaşlar 2 saate kadar hiçbir uzuv kaybı olduğu gözlenmemiş. Yani turnikede 2 saat sonra, hatta 6 saate kadar bir uzuv kaybı olduğu gözlenmemiş. Doğru turnikeyi kullanırsak, uygun turnikeyi kullanırsak. Ama turnikeye gerek yok. Biz heyecandan atmışız turnikeyi. Yapmamız gerek ama bir hata yapmışız. Turnikeyi atmışız. Ne yapıyoruz? Geldik baktık turnikeye gerek yok. Ne yapıyoruz o zaman? Turnikeyi gevşetiyoruz. Çıkrığı açtık. Turnikeyi gevşetiyoruz. Ama ne yapıyoruz? Asla ve asla yerinden çıkartmıyoruz. Bunu ilk 2 saat içinde yapıyoruz. Eğer 2 saati geçtiyse turnikeye asla ve asla dokunmuyoruz. Ondan sonrası artık hastanın sevk edileceği hastanede yapılacak. Tamam mı? Şimdi burada turnikeye dikkat edeceğimiz bir husus da şu. Turnikeyi atarken, kendimize atarken eğer turnikeyi ters takarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu turnikeyi sıkamam. Görüyor musunuz? Sıkamıyorum. Dönüyor. Bayağı uğraştırır beni. Tamam mı? Onun için dikkat etmeniz gereken şey, kimisinde bu kırmızı görünsün diye, ben de gri. Tamam mı? Ne yapıyoruz? Bu gri kısmının kendimize bakmasını gerekiyor. Şimdi taktik yaralı bakımında Arkadaşlar ölüm sebebi önlenebilir ölümler diyoruz. Önlenebilir ölümlerin %9'u kanamalardan. Yani %9'luk bir kısmını turnike önlemek demek. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Herkes kendine bir turnike atsın mesela. Ben göreyim. Gel Metin. Aldım buraya. Getirdim. Ne yapıyorum? Bak açtım. Hop hemen. Artık buradan şu ucundan tutarsan ne yaparsın? Geremezsin. Ne dedim? Şöyle burayı ilk gereceksin, sağlam germen lazım ki çıktığı şey daha az sıkmak zorunda. Daha çabuk kanamayı durdur. Tamam mı?
Tamam.
Yani şey çok nazik bir şey gibi tutma. Acelem var yani.
Yo, ben hani yavaş uygulamalı.
Tamam hadi yap bakalım. Zaten çıktığı tutmadım tam. Tam bir turu bile attırmadım.
Yo, yine var.
Var yani.
Yine var.
Burada bir de arkadaşlar eğer nabız şey doğruysa, turnike doğruysa nabızı almamanız lazım.
Yine var.
Tamam mı? Nabız alınmaz yani. Nabız yoksa turnike işini yapmış demektir. Tamam mı? Bacak içinde, kol içinde nabızı almamanız lazım.
Bacakta nabzı nasıl anlayacağız peki?
Efendim?
Bacakta nabzı nasıl anlayacağız?
Distance şuradan.
Çıkardım hocam.
Bilekten mi?
Evet. En aşağıdan. Bilekten bakacaksınız. Evet. Dediğim gibi turnike can yakar arkadaşlar.
Evet, biraz acıttı.
Arkadaşlar kasık bir yaralanmasında 3 dakikası var. Kasıktan bir yaralanmada 3 dakika sonra kaybediyorsunuz. Bunu da en kötü 30 saniye içinde atmanız lazım yani. En kötü. Evet. Turnike ile ilgili sorusu olan var mı arkadaşlar?
Benim var.
Evet, dinliyorum.
Kan gölü olduğunu farz et demiştiniz.
Hı hı.
Adam yerde yatıyor.
Hı hı.
Üstünde kıyafet var ama kan. Kolda veya bacakta.
Hı hı.
Turnike atacağız ama derinin altını mı atacağız, üstünü mü atacağız? Onu görmek için ne yapmamız lazım?
Şimdi görmediğimiz yerde en üst atıyoruz. Yaranın nerede olduğunu bilmiyoruz, göremedik. O zaman kasıktaki kasığa veya kolda da en üst tarafa atıyoruz. Tamam mı?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Burası ilk eleme parkurumuz arkadaşlar. 4 fişekle başlıyoruz buradan. 4 mermiyle. Sağdan 2, soldan 2. Tamam mı? Yolda gelirken şarjör değiştiriyorsunuz. Buraya sürtüye gelirken hareketli halde şarjörü değiştiriyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. 2 sağdaki hedefe karenin içinden 2 tane, dikdörtgenin içinden 2 tane atıyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz. Turnikeyi attıktan sonra burada bir tane metal hedefimiz var. Oraya tek atış yapıyorsunuz. Gong'u duyuyoruz. Basıyoruz kronometreye. Burası ilk eleme parkurumuz arkadaşlar. Sütle gerisinden bir sağdan bir soldan atış yapacağız. Hedefimiz görüyorsunuz. Burada istediğimiz şey bacağımızı şu sütlerin hizası var ya, buraya koymayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Buraya koymak faul. Eksi puan. Ne yapıyoruz? Şu hattan geçmiyoruz. Niye? Çünkü bu hattı eğer bacağımızı buraya geçerse ne olacak? Adam bacağımızı görecek. Bacağımıza ateş edebilir. Bacağımızdan vurulabiliriz. Onun için ne yapıyoruz? Bu hattı geçmiyoruz. Şimdi <clears throat> buradaki şey pozisyon sütle gerisinden ne yapıyoruz? Ben geldim buraya mesela. Buradan şimdi atış yapacağım. Değil mi? Bu kadar yaklaşabilir miyim? Ne yaparım? Atış yapmak için şu gösterdiğim şey vücudumun çoğu dışarıda oluyor. Onun için ne yapıyoruz? Buradaki şey <clears throat> bir tüfek boyu kadar. Yani şu kadar değil. Çok açılırsam ne olur? Görünme şansım fazlalaşır. Tamam mı? Yani bunun şeyi aslında sizin rahat hareket edebilmek için ölçüsü şöyle bir ölçüsü var. Bir tüfek boyu kadar. Tamam mı? Bak bu çizgiye geldim. Çizgideyim. Aldım. Belimden çıktım. Attım. Emniyeti aldık. Tamam mı? Ondan sonra bunu yaptık. Geldik. Emniyeti kurtardık. Ateş. Tamam mı? Omuz değiştirmeyi biliyorsunuzdur. Bir daha gösteriyorum. Tetik elimi bırakıyorum. Bu. Aldım. Omuzladım. Çıktım. Burada zaten söylemeye gerek ne oluyor? Pasif gözümüz sol elimize geçtiği için aktif oluyor. Ne yapıyoruz biz? Taktik atışlarda çift göz açık atıyoruz değil mi? Full açık değil. Hafif kapalı. Tamam mı? O da insanın görme açısı yaklaşık 128 derece falan. Eğer ben sol gözümü kapatırsam ne yapıyorum? Sol tarafımı görmüyorum. Ama hafif kısık yaparsam sol tarafımı da görebiliyorum. Yani solda da ne dönüyor, neler oluyor onu görebilmek için çift göz açık atıyoruz. Ama çok az sol gözümü, pasif gözümü kısıyorum. Tamam mı?
Odaklanmaya da kolaylık sağlıyor.
Evet. Ama iki gözümüz full açık olursa ne oluyor bu sefer? Arpacığı bulanık gördüğümüz için net atış yapamıyoruz. Ama optik bir cihaz takarsak zaten o zaman full açık atabiliriz yani.
Şimdi geldik. Bu iş yaptık bunları. Burada anlamadığınız bir şey var mı arkadaşlar? Şurada geldim ben. Sol atışımı da yaptım. Ne yapacağım? Şeye doğru gideceğim değil mi? Engele doğru gideceğim. O zaman ne yapıyorum? Hop aldım. Koşuyorum. Gelin benimle beraber. Tekrar değiştirdim omzumu. Geldim. Burada şimdi 9 delikli bir hedefimiz var. Bir sürtremiz var burada. Burada kareden, tamam mı? Diz çöktüm. Kareden hedefe attım. 2 tane. Emniyete aldım. Kalktım. Buradan da nereye atıyorum? Şuradaki hedefimi atıyorum. Tamam mı? Onu da attım. İndirdim silahımı. Emniyete aldım. Koştum. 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 Geldim buraya. Buradan ne yaptım? Oturdum. Çöktüm. Turnikemi attım. Turnikem bitti. Döndüm. Tüfeğimi dayadım. Hedefi görüyorum oradan. Tek atıyorum, bitiyor. Diğer hedeflere 2 tane atıyoruz.
Mekanik olsun. Buraya vurma şansımız %90.
Burada kum torbası olacak.
Şimdi gelin oturun. Oturun arkadaşlar. Kum torbası koyacağım oraya. Oturun. Bakın. Hedef biraz yukarıda ya. Zaten namlunun ucu otomatik kalkacak.
Bence sakatım.
Hocam burada şimdi diğer elimizi kullanmayacağız değil mi? Direkt kaldıracağız.
Evet, evet. Evet, sol elin artık senin vuruldu. Tamam, buradaki tüfek pozisyonu şu olsun arkadaşlar. Geldiniz ya, turnikeyi atarken tüfeğinizi şöyle koyun.
Aynen.
Tamam mı?
Güvenli bir şekilde dayayalım hocam.
Düz şekilde bacağınıza dayayın, atın. Ondan sonra tüfeğiniz zaten emniyette, oradan emniyette geldiniz. Sonra kaldırın, koyun, tamam mı?
Emniyeti nasıl açacağız tek kolla?
Niye? Açamaz mısınız tek kollu?
Dayalıyken açalım.
Al.
Bir de şey, sütrenin arkasında hani koşuşlarda emniyeti kapatalım ama sütreden sütreye, yani atış şeyinden atış şeyine geçerken emniyet aç kapı bilmiyorum.
Aç kapı.
Kapatın.
Yani
<laughs> Kapatmanız lazım.
çok kötü bir zaman kaybı olur o. O zaman yani şeyde mantığı da yok yani.
Yok ya, bir şey yok abi, şu mandalı zaten bak.
Şimdi bak bu kareden o kareye geçerken emniyeti biz niye kapatıyoruz?
Normalde ben başka sütrenin arkasına koşarken de
Heh, bak başka sütre yani o da hayır, onu anlarım mesela, şu sütreden işimiz bitti. Sol omuzdan sağ omuzdan sol omuza geçtik.
Tamam, burada emniyeti kapatmayın.
Emniyeti
Kalkın atın, tamam mı? Burada emniyeti kapatmayın ama sürtrelerden gelirken emniyeti kapatın.
Sağdan attık, emniyeti kapattık, sola geçtik, emniyet açtık, atış yaptık.
o yan hani çok doğru.
Evet.
O gerek ha koşarken evet doğru.
Orada emniyet kısmını kapatmayacağız. Çıktık, çıkarken emniyeti alıyoruz.
Şimdi orada mesela omuz değişikliği yapıyorsunuz ya, orada yapın arkadaşlar. Patlatabilirsiniz bak kazayla.
Orada risk var hocam.
Orada bir risk var.
Risk var orada.
Orada burada tamam, buradan kalktın, tamam mı? Hattın değişmiyor. Orada omuz değiştiriyorsun ya, omuz değiştirirken daha buraya gelirken şurada tetiğe basabilirsiniz arkadaşlar.
Bak burada tetiğe basabilirsiniz.
Orada işte ama tetik parmağında zaten parmak tetikteyse sıkıntı zaten.
Burada tetik parmağı
Anlatabiliyor muyum?
zaten tetikte olmayacaksın zaten.
Omuz değiştiriyor. Heh.
Hep her gide şey korkulukta olacak.
Orada tetik emniyeti ön plana çıkıyor.
Tamam mı? Bu eleme parkuru anlamadım etmedim demeyin. Var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Dikkat etmeniz gereken kural, her seferinde emniyete alıyorsunuz, tamam mı? Emniyete alın. Kalktınız buradan buraya gidecekken silahımız nerede? Emniyette. Tamam mı? Her seferinde silahınızı emniyete almayı unutmayın. Tamam mı? Bu çok önemli. Her şey anlaşıldı. Anlaşılmayan bir şey yok. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi bakalım. Ben eskiden vardım böyle sinsi taarruz yapıyoruz, tamam mı? Mezarlığın içindeyim. Burası ilk eleme parkurumuz arkadaşlar. Evet, emniyete al. Evet, tamam.
Harika.
Evet, al emniyete. Evet, hemen turnikeye çıkartıyoruz. Turnikeyi attıktan sonra burada bir tane medal hedefimiz var. Oraya tek atış yapıyorsunuz. Gonku duyuyoruz, basıyoruz kronometreye. Evet, bu bölümde ilk eleme parkurumuzu yaptık. Ve bir arkadaşımıza vedalaştık. Atıştan sonra emniyete almadın, sonra aldın emniyete.
Önce size gösterdim. Siz talimat verince ben şey yaptım.
Burada emniyete alacaktı. Elim zaten değildi, emniyete değildi.
Emniyette değil miydi? Emin misin?
10 saniye koydum sana.
10 saniye.
Özellikle emniyet konusunda bir sıkıntıları var. Çek onu, evet. Ters aldım bak turnikeyi, gördün mü? Ters aldım, uğraşıyorsun. Evet. Boynuzdan geçir, boynuzdan geç. Evet. Geçir boynuzdan. Bantı çek üstüne.
Favori rakibim. Rüzgar gibi eser şimdi. İçinden geçeceksin abi, içinden.
Tek elle. Al emniyete. Evet, koş.
Pantolon.
4 fişekle başlıyoruz buradan. 4 mermiyle. Sağdan 2, soldan 2. Tamam mı? Yolda gelirken şarjör değiştiriyorsunuz. Buraya sütreye gelirken hareketli halde şarjörü değiştiriyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. 2 sağdaki hedefe karenin içinden 2 tane, dikdörtgenin içinden 2 tane atıyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz. Turnikeyi attıktan sonra burada bir tane metal hedefimiz var. Oraya tek atış yapıyorsunuz. Gonku duyuyoruz. Basıyoruz kronometreye. Düdükle beraber zaman başlıyor. Hazır.
Hazır.
Evet, al emniyete. Evet, al emniyete.
Harika.
Şunu yukarı çekin. Evet. Tamam, o zaten gitmez.
Boş ve emniyette.
Kaç olduğunu söyleme, tamam mı?
Kaç dakika?
1.46.15.
1.46.
1.46.15 saniye, tamam mı? 1.46 da ya.
Şarjör tak. Doldur emniyeti al. Evet, hazır mıyız?
Hazırım hocam.
Düdükle beraber kronometreyi çalıştırıyorum. Tamam mı? Aldım mı pozisyonu?
Hazırım hocam. Hocam çok pardon.
Evet, iki tane.
Özür dilerim.
Ha?
Lütfen yavaş yavaş. Çok pardon.
Aha.
Özür dilerim. Bir daha alabilirim. Okey.
Evet, devam. İyice sık sık sık. Sıkmadım bak. İş şeyi sık.
Çok, çok panikledi ya.
Yok, hızlı yapmaya çalışıyor.
Aynen ya, niye öyle yaptı? Hızlı yapmaya çalışınca o sıkıntı işte.
Şimdi bu bir tane vuramadı ya, kaç saniye düşecek onu da vuramadı.
Ve olmazsa da olmaz.
Tamam, ses gelmedi değil mi?
Yok.
Ben zaten duymuyorum bunu.
Ya bizde bir koca karı tribünde gibi böyle.
Ama var ya.
Bağıralım buradan. Vuramadı hocam, vuramadı.
Evet ama gong şeyi duymuyor.
Fırat hocam ama gong nasıl oynuyor biliyor musun? Vurdum ya ben. Böyle gong böyle gittiğini geldiğini hissettim yani oradan.
Abi sen burada dağlar oynadı be.
Serkan.
Buyurun hocam.
1 12 tamam mı? Tüfeği elledin ya.
Hı hı.
50 12 10 saniye ekliyorum. Şeye. Ne yaptı?
1.22.
O, 22 yaptı. 1 22 97 artı 10 saniye dedik şuraya. Artı 10 saniye. Şurada hedefte boş. Hedef vuruş eksi 1 hedefte. Şurada da bir tane var. Değil mi? İlk hedefte de 3 tane var. Eksi 1 orada. 2.
Var.
Var mı orada hocam?
Çıtanın kenarı.
Orada mı? Bak orada da işte.
Ha.
Bir tane ama bir de çıtanın kenarı herhalde.
Arpacığı açmadığım için heyecan yaptım bence.
Doğru.
Ondan sonra toparlayamadım.